Merhaba arkadaşlar. Yetenek taraması 11. antrenman gününde sizlerle beraberiz. Isınma hareketleriyle antrenmana başlıyoruz. Koşuyla başladık. Hafif tempoda. 3-4 dakika boyunca koşuyoruz. Evet, durmadan yürüyoruz. Geldik. Ayaklar omuz genişliğinden biraz fazla. Eğil, nefes al, ver. Üstten tutuyoruz. Parmak ucundan. Evet, bir daha. Burundan nefes alıp ağızdan nefes veriyoruz. Evet, tut. Evet, sağ, sol, önde, arkada. Evet, bırakıyoruz. Salla kolları. Sağ kol tuttuk. Bunları en az 10-15 saniye tutmamız gerekiyor. Evet, arkada. Sol. Evet, bıraktık. Ayaklara geçiyoruz. Topuğa kadar uzan.
Evet. Toparlan. Bir daha aç. Sağ iyi. Sol gergin. Evet, sola geçiyoruz. Toparlan. Sağ önde. Evet, sola geçiyoruz. Sol önde. Sağ gergin. Güzel. Önden tut. Evet, yere değmeden arkada. Sola geçiyoruz. Evet, arkada. Güzel. Şimdi ayak parmak ucunu tutuyoruz kendimize doğru. Evet, diğerine geçiyoruz. Evet. Birleştir bacakları. Arkadan topuklara kadar. Evet, bıraktık. Önde. Bir ayak yanda. Evet, diğer ayak yanda. Evet. Şimdi beceri koordinasyona geçiyoruz. Evet, parkuru anlatıyorum. Biz bu şekilde dizayn ettik. Siz de bahçede taş üstüne ağaçları bırakarak yapabilirsiniz elinizdeki materyallerle beraber. Şimdi buradan başlıyoruz. Düz çift zıplıyoruz. Sağda tek sağ ayak, solda sol tek ayak şeklinde gideceğiz, bitireceğiz. Şimdi gösteriyorum. Geldim, çift zıpla, zıpla. Geldim buraya, sağ tarafta sağ tek, sağ tek. Tekrardan geri gidiyoruz. Sağ, sağ, düz geldim, çift, çift. Sola geçtim, sol ayak tek, tek. Tekrardan geri, tek, tek, sol. İki ayakla beraber zıpla, zıpla, bitiriyoruz. Tekrar bir daha gösteriyorum. Evet.
Bunu 5 tekrar 2 set halinde yapıyoruz. Şimdi kuvvet antrenmanına geçiyoruz. Evet, şimdi kuvvet antrenmanında çemberlerden çift ayak sıçrıyoruz. Geldik, çift ayak sıçradık yükseğe. Buradaki amacımız ayak kaslarını geliştirmek ve dengede durmak. İkincisinde zıpladım, ne kadar yükseğe zıplarsan o kadar iyi. Geldin, zıpladın, tam içine düşüyorsun. Yanlara düşmek yok, içindesin. Son olarak da zıpla, gel içinde, zıpla, bitir. Bunu bir daha gösteriyorum. Geldin, çift ayak, yükseğe sıçra, yüksek, sıçra, yüksek, daha yüksek ve bitiriyoruz. Bunu 10 tekrar 2 set halinde yapıyoruz. Bu sefer geçiyoruz diğer parkura. Diğer parkurda top var elimizde. Ayakla kesinlikle sürmüyoruz. Sabit tutuyorsun elinde. Geldin, aynı şekilde çift sıçrıyoruz. Eğil, sıçradın. Yana kaymıyor. Düz. Sıçradın. Düz. Sıçradın. Düz. Sıçra. Ve bitiyoruz. Bir daha gösteriyorum. Eller düz. Sıçradım. Evet, dengede duruyoruz. Ve bunu da aynı şekilde 10 tekrar 2 set halinde yapıyoruz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Başınızda olmadığımız için kontrol şansımız yok. Gerekirse videoları birkaç sefer izleyin. Düzgün yapmaya çalışın hareketleri. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.